Oh wow. korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimindir ancak Çakma Kurban olayım çehren ney nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka taban milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağlara enginlere sığmam taşarım. Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma Nasıl böyle bir imanı bu var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et, gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerler toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefersizle yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman mecid ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerref gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalar sende şafaklar gibi, ey şanlı hilal! Olsun artık dökülen kanlarımın hep sebeler. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmirler. Hakkıdır, hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Allah bu millete bir daha istiklal marşı yazdırmasın diyor.